Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün itemlerle ilgili, komutanlarla ilgili, neyi neye göre uyarlarız, onlarla ilgili kendimce bildiklerimi siz değerli izleyicilere aktarmaya e, çalışacağım. Öncelikle nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Umarım paylaştığımız videolar her zaman işinize yarıyordur ve e, güzel bir şekilde oyunla ilgili deneyiminizi arttırıyordur diyorum. E, paylaştığımız videolarda niçin Aragorn diyenler oldu. İşte e, itemlerle ilgili bilgi verir misin abi, neyi neye göre yapmamız lazım diyenler oldu. Ben de bununla ilgili en azından dedim kendi komutanlarıma göre dizdiğim, uyarladığım ve bunu bu şekilde yaptığım zaman ne faydası oluyor, onlarla ilgili bilgi vermek istedim. Öncelikle şu anda dört kafa komutanla oynuyorum arkadaşlar. Ee, birincisi zaten Aragorn. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, savaş baltası beş yıldız. İşte pullu zırh dört yıldız, tam miğfer dört yıldız, yıpranmış pipo dört yıldız. Ha bunları beşleyebilirdim ama bir komutanla uğraşmak, ya tek bir komutanla kafa tutamadığım için işte yanına bir de Eowyn yaptım. Mesela işte Akran Yurtu mızrağı var. İşte mevcutta işte tekrardan gözcü zırhını yaptım dört yıldız. Atlı miğferi var. Bir de yeni gelen bilgi kutusu iki yıldız yaptım. Sonrasında Eomer dizdim. Geçenlerde çıktı, şu an saygınlığı bir ama beş yapacağım. Fazla itemlerimle de ona güzel bir e, Eomer dizdim. Şimdi bunları yapmam ne işe yaradı, ne kadar etkili oldu, ne kadar fayda sağladı. Aynı zamanda Gandalf'ımız tabii ki de devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde onunla da ne yapıyoruz? Kutsal görev diyoruz. O da ne yapıyor? Buradan ejderha falan temizliyor falan. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman gelelim itemlere. Şimdi mevcutta olan Aragorn'a şuradan bakalım. Mevcutta olan Aragorn'a güç odaklı gitmeye çalıştık ve tabii ki de savunmayı da elde tuttuk. E, savunmayı elde tutmamız için ne yapmamız lazım? Tabii ki de pullu zırh olmazsa olmaz, yakın dövüş. Atlılarla oynadığımız için hemen hemen zırhın yüzde on ikisini veriyor. Aynı zamanda da müttefik birimler için de ordu savı yüzde on beşe çıkartmış. Bu da en azından e, bu şekilde e, Aragorn'u e, dirençli bir şekilde hale getirebiliyor. Piposunu yaptık S P kazanması için. Hem de odak vermesi lazım. Şimdi mesela bazı e, birebir savaşlarda şimdi tamamen güç odaklı gitmek etkili değil. Niçin? Şimdi çok zırh, çok kuvvetli vurursan, yani atak üzerine olursa defansınızı da kollamanız lazım. Yani tamamen vuruş üzerine olmaması lazım. Zaten silah için e, savaş baltası şu anda oyunun en iyisi. Tamamen kuvvet veriyor. Mor itemler için en iyisi. Tabi sarısı olursa daha iyileri de var. Ha şimdi sen siz diyeceksiniz ki neye göre bunu uyarlıyorsun? Şimdi ben dün belli savaşlar yaptım. Yani akşam e, bazı savaşlarda bulundum. Onunla ilgili bazı raporlar var. İşte bunları da sizlerle paylaşmam lazım.
En azından demek istediklerim daha netleşsin diye. Şöyle gelelim. Burası ezik zaten. Heh. Şimdi bu rapor önemli. Niye? Şimdi karşıda elli level bir Theoden var. Tamamıyla Maraşallerden oluşmuş. Yani T dört birim oluşturmuş kendine tek bir şekilde üç bin yedi yüz tane. Ben de T üç birimlerle zırhlı süvari, koçlar ve işte Gondor atlılarıyla, e, pardon, evet, süvari, işte zırhlı süvari ve koç binicisiyle karşımızda da başkumandan var. onda on. Bizimkiler tabii daha şurada dokuzluk var, işte burada sekizlik var falan. Şimdi bu rapor karşılığında iki yüz seksen hasar almışım. iki yüz kırk yedi hasar vermişim. Ölü sayımız ona göre üç aşağı beş yukarı aynı değil. Onun benden işte beş yüz az ölüsü var. Şöyle baktığımız zaman işte hasarlar burada işte. Asker hasarları yaklaşık elli beş K falan vurmuş. Zaten Aragorn tamamen fazla hasar vermiş. Buradan da e, alınan hasarda ben tamamen T dörtlerden hasar almışım. T O'den fazla vuramamış. Şimdi karşımızdaki Theoden'in durumu bu. Şimdi böyle bir Theoden'den çarpışıyorsanız bu şekilde bir çıkış sağlayabili-, çıkış sağlayabiliyorsanız bu sizin için başarıdır. Ne için? Kıyaslama yaptığımız zaman beş yıldız Akçanyurt var ve müttefik binikli birimlerde oluşturulan hasar demiş. Artı yüzde sekiz hasar veriyor. Artı büyücü savaşçı zırhı var. Yakın dövüşte aldığı hasar dört buçuğa düşürüyor. Artı ordu hızı ve ordu savı demiş yüzde on iki. Zaten bizimkiyle aynı. Atlı miğfer var. yüzde yüz demiş. Odaklan demiş. E, sersemletme bağışıklığı alır. Bu bizi ilgilendirmez. Biz zaten sersemletme vurmadığımız için bu alt özellik bizi etkilemiyor. Artı bir de Hobbit kemanı var. Yakın dövüşte artı sekiz. Yani şimdi bu etki sağlam. Artı bir de atlılara H P basıyor yani. Şimdi on on altı K'da artı bas, yani can basma özelliği var. Biz baktığımız zaman mesela bizim itemlerimize kıyasla şu pozisyonda yani bu kadar dolu dolu bir karaktere karşı savaşmak etkili ve güzel kendimce. Bu sebepten dolayı bu yüzden Aragorn bence. Yani bu Aragorn kısmını açıklama kısmından kaynaklanıyor. Şimdi ben e, mesela şu anda Eomer'de yaptım. Saygınlık bir. Onunla ilgili de etkili videolar hazırlayacağım. E, onu da hazırlayacağım zaten. Yani neden Aragorn? Neden Eomer? İşte neden Eowyn? Bununla ilgili e, ayrı ayrı üç video olarak sizlere göndereceğim. Bugünkü odak noktamız Aragorn olacak. beş saygınlık bir Aragorn'un e, etkisi. Yani mor itemlerle etkisi bu şekilde olmalı. Videonun da başlığı böyle olsun zaten. Mesela burada Eomer var. Bakın hasarı yüksek almış. Onun haricinde işte başka bir Eowyn daha var. Eomer. Şöyle geldiğimiz zaman bakın burada şöyle bir gelelim.
on yedi saat önce demiş. Bunu da zaten diğer videoyla ilgili sizlere anlatacağım. Sadece geçmeden önce e, bilgi vermek istiyorum. Heh. Şimdi bakın. Kısaca özet geçeyim. Karşıda bir Galadriel. Saygınlığı beş veya üç bilmiyorum. Ben de Galadriel olmadığı için buna bakarız. Bu ki muhtemelen beştir. iki yüz elli hasar vermişiz. yüz yirmi hasar yemişiz. İtem oranı. İtem oranı. Yani buradan kıyaslan durumu gözetleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir gelelim. Tekrardan yüz yirmi beş K taşımızı verelim. Alacağımızı alalım. Şuradan bir tane daha basalım belki. Ha, bu bize lazım olur. Bunu bir alalım. Bunu da bir alalım. Bunu da bir alalım. İyi, bugün bayağı beleşten bir şey geldi. Şöyle bir devam edelim. iki yüz elli K'yı alalım. Şunu da alalım. Sen de gel. Sen de gel. İyi, bayağı bedavadan bir şey aldık arkadaşlar. Hazır videodayken onu da halledelim. Şuradan biraz cevhere verelim. Şuradan biraz taşlan tahla verelim. on iki K T dördümüz var zaten. Atlı okçumuz yok. Gandalf için lazım. iki bin beş yüz tane astak yeter. Evet arkadaşlar, sebebi bu Aragorn olmasının. Şimdi Aragorn'un üzerindeki itemlerin e, durumlarına bakalım. Şimdi şuradan baktığımız zaman zaten savaş baltası deri yüzme olması gerekiyor ki çok fazla etki sağlayabilsin. Bu da fiziksel hasarı fazlalığını sağlıyor. Ki bir de beş yıldız olduğu için kırk sekiz kuvvet en olabilme ihtimali bu. Ne olacak? Bundan sonra yeni gelen baltalarla sarı yıldızlarını geliştir yapacağız. Şu an bizde bir tane var. Bir tane daha gelirse şöyle yüzde yirmiye kadar çıkartacağız. İlk dört tur müttefik komutanlara fiziksel hasar hedefinin savunmasında yüzde yirmi etkisini yok sayar. Bu önemli. Dönelim pullu zırhına. Pullu zırhta bizim üzerimizde ne var? Şimdi bunun kuvvet olması daha önemli. Yani burada bir kuvvet olsaydı daha fazla atak olurdu. Ama önemli ama etkili değil. Niçin? Savunma olması lazım. Tamamen kullandığınız karakterleri atak üzerine gitmemelisiniz. Savunmanızı da e, doğru tutmanız lazım ki ordu kırdığınız zaman arkadan gelen e, birimlerde vurduğunuzda daha hasar vurun veya birebir savaşıyorsanız ikinci turlara savaşabilecek askeriniz kalsın. Tamamını kırdırmayın. Sonuçta Aragorn hasar odaklı oynuyor. Yani oradan değerlendirmeniz lazım. Ne olmuş oluyor? Burada iki tur e, müttefik hedeflerde bir tur boyunca yüzde beş defans veriyor. Biz bunu yüzde on beş yapmışız. Şimdi hazırda bekletiyoruz. Bir tane daha geldiği zaman bunu yüzde yirmiye çıkartacağız. Bu da bizim için etkili arkadaşlar. Dönelim tam miğfere. Bakın tekrardan hasar oluşturma demiş. yüzde on beş demiş. Şöyle geldiğimiz zaman özelliklerine e, hasar oluşturma demiş yüzde beş. Biz zaten ilhamı kullanıyoruz. Olabilecek ihtimallere göre daha iyi. En azından bir tur boyunca hasar oluşturma. Yani hasarı fazla oluşturabiliyorsunuz. Göğüsünüzden defansınızı alıyorsunuz. Her iki taraftan da kafalıktan ve silahtan hasarınızı oluşturabiliyorsunuz. Bu etkili sizin için. Diğerlerine baktığımız zaman insan müttefik birimden alınan hasar demiş. yüzde bir, yüzde bir. Yani bence ilham daha etkili. Dönelim Pipo'ya. Odak, tamamıyla odak. E şimdi hasar üzerine gidiyorsun diyorsun. Defans diyorsun. Niçin Pipo diyorsun? Şimdi burada e, müttefiklerde demiş yüzde on iki nokta altı S P geri kazanır. Yani ve etkisi odaklanma niteliğine göre değişir. Odak ne kadar yüksek olursa ona göre fazla S P alıyorsun. Ha, bunun yerine kuvvet veren bir şey kullanabilir misin? Mesela bu var. Kullanılabilir. Denemedim mi? Denedim. Ama bunun kadar etkili olmadı. Pipo kadar etkili olmadı. E şimdi dönüp geldiğimiz zaman mesela toplanan kaynak demiş yüzde iki. Geç, önemsiz. Keçi binicisi büyük birimlerine karşı yüzde beş önemsiz. Ordu hızı demiş hücrelerde yüzde iki önemsiz. Ama sürdürme en azından altı nokta üç S P kazanma bu sizin için daha etkili olabilir. Bence bu sebepten dolayı Aragorn arkadaşlar. Yani ben size bunu söyleyebilirim. Ve bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. beş tane bina görevi tamamlı, önemsiz. Yani bu sebepten dolayı bu durum Aragorn'u etkiyi sağlıyor. Daha kırk dokuz level, bir level daha alacak. Muhtemelen iki üç daha daha yükselecek. Bundan ötürü Aragorn'u e, etkili olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video sizler için fayda sağlamıştır arkadaşlar. E, daha sonrasında Eomer'le ilgili de video hazırlayacağım. Şu an bu durumda bile Eomer etki sağlıyor. Bilginiz olsun. Bunu da paylaşacağım siz değerli kardeşlerim için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.